Bu sene fuarımız %30 oranında büyüdü. Yabancı katılımcı sayımız arttı. Fuar metrekare olarak da %25 oranında büyüdü. Toplam 80 firma, 150 markayla Yenikapı Boat Show 2. Deniz Araçları Ekipmanları Fuarı bugün itibariyle kapılarını açtı. Aralığın 22'sine kadar fuarımız bütün deniz severlerin gezisine, zevkine açıktır.
Fuarın zamanlaması açısından da yılın son ayında herkesin yıl bitmeden önümüzdeki yıla dönük deniz beklentilerini, deniz araçlarıyla beklentilerini karşılayacağını düşündüğüm bir fuar oluyor. Bizler hem zamanlama hem de mevsim şartları açısından da güzel, havalar da güzel, iyi bir fuar olacağını değerlendiriyorum.
Yani genel olaraktan baktığınız zaman çok güzel bir organizasyon. Bildiğiniz gibi bugün ilk günümüz, bayağı ümitliyiz. Hem uluslararası dünya çapında bir katılım bekliyoruz. Ümidimizle ve tüm araçlarımızla katılımımızı sağladık. İnşallah hepsi güzel olacak.
Fuar henüz başladı. Nasıl geçtiğini önümüzdeki günlerde göreceğiz. Beklentimiz tabii ki tanıtım yapabilmek.